Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aile yapınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Ee, ne konularda değiştirmeli ya da evriltmelisiniz? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede pirit var, küre. İkinci destede kalsit var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bu ister eşinizle olabilir, ister anne babanızla olabilir. Aile yapınızda neleri değiştirmelisiniz, nasıl değiştirebilirsiniz? Evet, ben kenara alıyorum ikiyi. Piriti seçenlerle başlıyorum. Siz seçmeniz gerekiyorsa durdurabilirsiniz videoyu. Kupa beşli ters, kılıç beşli ters, kılıç sekizli ters ve kılıç habercisi. Evet, şimdi bakalım. Burada siz ailece görüştüğünüz, e, size iyi gelmeyen bir çevrenin içindesiniz. Öncelikle bundan uzaklaşmak gerekiyor. Yani bir kere çok olumsuz bakan bir çevre ya da dedikoduların çok olduğu bir çevre ve sanki siz bundan ötürü çok yara alıyorsunuz. Çok böyle çıkış yolu bulamıyorsunuz. Hatta böyle zaman zaman bu aradaki bağlar sonlanıyor. Görüşmeyelim kararları alınıyor ama sonra hani akrabalık bağı olabilir veya çok yakınlık olabilir. Görüşmek durumunda kalınıyor olabilir. Siz, e, artık diyor bu bağı kesmelisiniz. Yani bu insanları bir şekilde hayatınızdan çıkarmalısınız. Hatta bu konuda bir aile büyüğünüzden, yani böyle, e, hani yaşam tarzı ne olursa olsun sizden daha deneyimli birinden yardım alabilirsiniz. Anne olur, baba olur, amca olur, hala olur, teyze olur, dayı olur. Birisinden yardım alabilirsiniz. Çünkü size iyi gelmeyen böyle, e, görüştüğünüz çevrede yaklaşık beş kişi var. Ve, e, bu kişileri bir şekilde uzaklaştırmaya çalışın. Aksi halde bu insanlar boş işleri var. Yani böyle başka bir şeyle uğraşmıyorlar. Sanki sizin aileyle ya da sizinle uğraşıyorlar. Birazcık burada hani etrafınızdaki bu hainlere dikkat etmek aile yapınızda düzelmelere sebep olacak. Çünkü sizin aile yapınızda pek bir sıkıntı yok. Sadece agresiflik ve tartışmalar oluyor. O da dış etkenlerden dolayı oluyor.
Bunu yakın birinden ihanet görebileceğiniz olarak yorumlayın. Yani aile içinden bile bazı insanların yaptığı dedikodular olabilir. Bunu, bu kişileri bulup çıkarıp uzaklaştırabilirseniz aile yapınızı değiştirmiş olacaksınız. Yani burada sizi sıkıntıya sokan konu ailenin dışındaki, yani böyle dış kapının dış mandalı. Evet, o da sizin ailenizden sayılabilir. Ama aslında hanenin içinde değil, hanenin çevresinde sizin, e, anne babanızı ya da eşinizi dolduruşa getiren bireyler olduğunu ve bunun işte, e, size karşı gurur yapılmasına, ego çalıştırılmasına, hatta belki de işte dersleriniz varsa sen işte şu kişi kadar not alamadın, sen onun gibi güzel işe giremedin, sen şunu yapamadın, sen şöyle beceriksizsin. Bunların hepsi diyor senin ailenle ilgili bir durum değil, ailenin dışarıda görüştüğü kişilerle alakalı bir durum ve sen bu kişileri uzaklaştırınca otomatikman bu sorunlar bitecek. Bir de sizin aileniz nedense bu kişilere bağımlı ya da kendilerini kısıtlı hissediyorlar. Halbuki sürekli bu kişilerden ihanet görüyorlar. Yani anne babanız veya eşiniz aslında bunun farkındalar. Ama bir şekilde uzak duramıyorsunuz ya da çıkaramıyorsunuz. O zaman diyor mesafe koyun. Yani bir şekilde siz bu insanlardan emeğinizin karşılığını alamıyorsunuz. Bir de üstüne sinir harbi yaşıyorsunuz. Bu insanlara mesafe koyun. Gerçekten konuşmak ve iletişim burada çok önemli. Yani sizin ailenizle konuşup aslında bak deyip karşınıza alıp hani ben şunun farkına vardım. Bizi sinirlendiren şey ailemizdeki, şu hanenin içindeki kişiler değil. Biz birbirimize karşı doluyoruz, öfkeleniyoruz ama dış etkenler sebebiyle ve bu bizi yıldırmasın. Biz mücadelemize devam edelim. Biz bir arada kalmaya, birbirimizi koruyup kollamaya devam edelim demek, iletişimle çözmeye çalışmak gerçekten sizi hem böyle onların gözünde bilgili ve net bir kişi yapacak hem de hani mücadeleci bir ruh olarak görüneceksiniz. Zorlu mü-, ve mücadeleci dönemler geçirmişsiniz zaten ama bu insanlarla uğraşmak sadece sizin ailenizi yoruyor. Bunu onlara anlatmanız lazım. Yani bu kişiler yüzünden birbirinizle uğraşıyorsunuz ve ilerlemeniz gereken kendi yollarınızda da ilerleyemiyormuşsunuz. Yani bu insanlar birazcık da sizi geriye çekmek için bunu kasıtlı yapıyor olabilirler. Bu konuda onları da uyarmanız gerekiyormuş.
Evet, burada iletişim kurmak çok önemli. Özellikle de birbirinizi anladığınızı belli etmek, birbirinize hayallerinizden bahsetmek ve bu hayalleri desteklemek adına birlik olmak ve bir denge sağlamak evin içinde çok önemli. Bunu hatta oy birliğine sunabilirsiniz. Mesela benim şöyle bir fikrim var, işte şu kişiyle görüşmeyelim diyenler el kaldırsın ya da şu kişiye mesafe koyalım. Ya da işte benim şöyle bir hayalim var, acaba bunu destekliyor musunuz? Oylamaya mı sunsak? Hani evin içinde bütünlük sağlanması ve denge kurulması burada çok önemli. Herkesin fikirlerinin alınması ve eşit olması çok çok önemli. Bunu lütfen aile içerisinde belirtin. Yaşı küçük bile olsa bu arada. Evet, burada kendi kendinizi kabullenmek, tarafsız kalmak ve dediklerinizi yapmak. Şimdi özellikle de, e, sanki çevreden yapılan konuşmalar hep böyle sizi yerici ve başkalarını yüceltici oluyor aile içinde. Ve siz şunu söylemelisiniz. Ben kendi kendimi bu şekilde kabulleniyorum. Evet, onun iyi olduğu bir alan olabilir ama benim de iyi olduğum alanlar bunlar, bunlar, bunlar. Ki keza anneciğim, babacığım veya eşim, senin de iyi olduğun böyle böyle alanlar var. Herkes kendi kendini iyi olduğu alanlara göre kabullenmeli. Olmadığımız, tabii ki eksik olduğumuz taraflar var. Bunları da kabullenmeliyiz ve buna tarafsız bakmamız gerekiyor denmeli. Yani hemen şimdi o onda başarılı oldu diye bu bir anlama gelmiyor. Veya bir başkasının işte matematikte başarısı ya da iş hayatında başarısı aşk hayatında da çok güzel bir insan, çok harika ilişkiler yaşayan bir insan olduğu anlamına gelmiyor. Yani biraz tarafsız bakmayı öğretmeniz gerekiyor ailenize. Bir de sanki hani dediklerini yapmakla alakalı. Çünkü sizin ailenizde sanki bunları biliyorlar ama uygulamada sıkıntı oluyor. Sizin mesela bunları prosedür haline getirmeniz, yani bak işte mesela benimle ilgili gene dedikodu yapmışlar ya da benimle ilgili sanırım kulakların dolmuş ama aslında sen şunu biliyorsun ki kendi kendimizi olduğumuz gibi kabullenmeliyiz ve birbirimize tarafsız yaklaşmalıyız. Ve sen bunu yapman gerektiğini biliyorsun aslında. Evin huzurunu korumak adına denilebilir. Evet, burada umut verilmesi gerekiyor. Bu insanlar sizin veya ailenizin geleceğe olan umuduyla oynuyorlar. Ve sizi sinirlendiriyorlar. Sizin bu kaos ortamında, bu gerginlik ortamında sakin kalmayı bilmeniz çok önemli. Ve etrafı da sakinleştirmeniz gerekiyor. Yani burada bir, e, Sanki bu yapılan şey, dış etken sizin aile huzurunuzu bozmaya yönelik, umudunuzu da koparmaya, kesmeye yönelik, aranızı bozmak istiyorlar. Bunu karşı tarafa, aile üyelerinize anlatmanız lazım. Kasıtlı bu. Ve burada özellikle de hayallerinizden konuşmak, hani bu olumsuz konuşmaları yapmak yerine birbirinizle hayallerinizi ve isteklerinizi anlatmak çok önemli. Siz aile içerisinde çok fazla birbirinizle hayallerinizi paylaşmıyor olabilirsiniz ya da bunu gün içinde unutuyor olabilirsiniz. Birbirinize güzel hayallerinizi anlatın ve mucizelere açık olun diyor. Yani burada bu hayallerin nasıl gerçekleşeceği konusunda nasıl olacağını evrene bırakın. Sizin dualarınız zaten duyuluyor. Hani eğer ki böyle çok güzel hayalleriniz varsa birlikte bir tatile çıkmak, işte yeni bir yerlere taşınmak, hani size iyi gelecek bir şeyler yapmak, bunu birbirinizle paylaşın. Nasıl gerçekleşeceğini kendiniz bile şaşırabilirsiniz. Çünkü burada hani bunların gerçek olması imkansız değil ya da aranızın düzelmesini bekliyorsanız bunun diyor gerçek olması imkansız değil. Evet, burada karşı tarafa da şunu söylemeniz lazım. Sana nasıl iyi hissettiriyorsa, senin doğrun neyse onu yapmalısın. Yani ailenizin alması gereken ders bu. Ancak o zaman kendi benliklerine yükselecekler. Sanki aileniz dış etkenleri çok dinliyor. Yani hani çekirdek aileyle bir bütün halde değiller. Çekirdek aile çok önemlidir ama Türkiye'de çok e, uygulanmayan bir vasıf. Dadısının dıdısının dıdısı girer olayın içine. Girmemesi gerekiyor. Sizin ailenizin alması gereken ders bu. Karanlıktan aydınlığa o zaman çıkacaksınız. Yani çekirdek ailenin sözü çok daha önemlidir. Kendi aralarındaki uyum önemlidir. Çekirdek aile neden oluşur? Anne, baba, çocuklar. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bu kadar. Yani e, ve bireyler kendilerini nasıl iyi hissediyorlarsa, kendi doğruları ne yöndeyse bu yönde hareket etmeleri gerekiyor. Aksi halde onu bunu dinlerlerse karanlık veriyor yine. Bu yönde onlara aydınlatma yapmalısınız. Sevgi ailenin içindeki huzuru çok arttıracak. Birbirinize ne kadar sevdiğinizi söyleyebilirsiniz bu deste. Yeni arkadaşlıklar, yeni insanlarla tanışma, yeni bir çevreye girme. Yaz aylarında mesela bu pek çoğunuz için çok iyi gelecek. Çünkü hep eski çevre ya da hep eski aile üyeleriyle görüşmek de size iyi gelmiyor. Ve burada e, birbirinizi sevdiğinizden eminsiniz ama bunu mutlaka da söyleyin. Her insanın sevgiye ihtiyacı vardır diyor. Yani ister anneniz babanız olsun, ister eşiniz olsun, burada mutlaka sevgiyle, saygıyla yaklaşmak çok önemli. Ancak böyle değiştirebilirsiniz yapıyı. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı oldu.
İlk deste. Geçelim ikiye. Kalsiti seçenler hoş geldiniz. Bakalım nasıl değiştirebilirsiniz? Hmm. <clears throat> Değnek yedilisi, güç, kupa yedilisi ve mahkeme. Çok enteresan bir kombinasyon. Değiştiremediğin şeyler olacak. Çünkü sen diyor aile içinde çok inat veya dirençle karşılaşıyorsun. Şimdi burada çok enteresan bir mesaj var. Aslan, e, ateş ve su enerjileri ya da sabit burç, yani yine aslan, boğa, akrep veya kova olabilir ailenizdeki kişiler. Şimdi burada bu değiştirmeye çalıştığınız kişiler kendi inançlarından pek dönmeyi sevmeyen, çok cesur ve inatçı yapıları var. O yüzden size diyor ki sen onları pek değiştiremezsin. Öncelikle bunu bilin. Ve senin de kendi hayallerin var, vazgeçmemelisin. Maalesef burada sizin onlarla çatışan hayalleriniz var. Siz sürekli haklılığınızı korumak ya da kendinizi ispat etmek durumunda kalıyor olabilirsiniz. Bir önceki destenin biraz aksi. Çünkü daha aksi insanlarla karşı karşıya olabilirsiniz. Ve hani ailenizin içinde belki eşiniz, anneniz, babanız ama çok daha zıt bir karakter size göre ve daha güçlü bir pozisyonda şu anda sizden. Bunu diyor ancak kendi erdemin ve içsel gücünle yapabilirsin. Karşılaştığın zorluklar karşısında kibarlık ve affedicilikle yaklaş. Yani onlar size kaba davranıyorsa bile sen de kendi doğrundan şaşma. Yani benim doğrum bu. Siz beğenin veya beğenmeyin, ben cesur bir şekilde arkasında duruyorum. Yani onların yaptığını yapacaksınız. Ve bir şekilde eğer yine kabul etmiyorlarsa onların kafasını karıştır, manipüle et diyor. Yani onlar mesela işte dövme yaptırma mı dedi. İşte kafasını karıştır, başka bir şey yaptır diyor. Ya da onu bir şekilde kendi doğrunu bir şekilde burada onların kafasını manipüle ederek, bakın oyunlar oynayarak kendi doğrunu yine doğru bildiğini yap diyor. Çünkü burada sizin aldığınız karar çok önemli ve bu insanlar sanki sizin hep hayatınızı manipüle etmeye çalışıyor kendi güçlü konumları sebebiyle.
Buna izin vermemek için sen de aynı şekilde onlara yaklaşmalısın diyor. Yani doğru bildiğinden şaşmayacaksın, güçlü, kararlı duracaksın, cesur olacaksın. Gerekiyorsa kafalarını karıştıracaksın ve yine en sonunda kendi bildiğini okuyacaksın diyor. Çok enteresan bir şey verdi. Hatta eğer bunu başaramıyorsan komple uzaklaş bu insanlardan, yeni bir hayata başla diyor. Yani eğer ki ev, aile içerisinde çatışma çoksa, e, evinizi ayırmak belki, belki boşanmak, belki yeni bir hayata başlamak, belki anne baba evinden ayrılıp kendi hayatını kurmak, belki bazılarınız için, e, işte evlilik düşünüyorsanız evlenmek ve ayrı eve geçmek, daha da yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açmak daha iyi olacak. Hatta burada sizi çok fazla yargılıyorlarsa ya da haksız yere yargılandığınızı düşünüyorsanız bir hukuki dava açmak bile çok faydalı olabilir diyor bazılarınız için. Ee, hani böyle eşinizle aranızdaki durum bu anlattığım gibi ise ve size kaba kuvvet kullanıyorsa, hani gücünü bir şekilde ispat ediyorsa ve sizi manipüle etmeye çalışıyorsa belki de hukuki bir dava bile açmak gerekiyor olabilir diyor. Hani yapıyı değiştiremiyorsanız gücünüzü siz de gösterin diyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü burada çok değişebilen bir kafa yapısı yok karşıdaki kişilerin veya kişinin. Sizin de o zaman ona gücünüzü ve kararlılığınızı aynı şekilde göstermeniz gerekiyormuş. Burada özellikle de benim hayalim bu ya da işte gerçekleştirmek istediklerim bunlar bunlar deyip eğer kabul etmiyorsanız, hani ben kendi yoluma bakmak istiyorum diyerek sonlandırmalar yapıp onları onların oyunlarıyla vurmak. Yani evin, hanenin içinde sizi eğer manipüle etmeye çalışıyorlarsa, kendi istediklerini kabullendirmeye çalışıyorlarsa, mesela sizin bakımınıza muhtaçlarsa tamam ben de giderim o zaman. Tamam, tamam siz ne haliniz varsa görün gibi. Anlatabiliyor muyum? Hani, e, ve size muhtaçlarsa siz de onları bu şekilde oynatmış olacakmışsınız. Hani bu çok doğru bir taktik vermiyor ama bazılarınız için de eğer istiyorsanız gerçekten bunu söyledikten sonra hani gerçekten sizi oynattıklarını hissediyorsanız, e, belki de o evden ayrılmak, o birlikteliği bitirmek, işte hukuksal bir sürece girmek bile çok daha iyi olabilir. Çünkü kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Hani değiştiremediğiniz şeyi, e, bu şekilde kabullenemiyorsanız bunu bitirin, ayrılın diyor. Böyle verdi bu desteği. Kesin net kararlı. Çünkü size iyi gelmiyor. O hanenin içi, bakın bu ev kartıdır, bu da manipülasyon, oynatma kartıdır. O hanenin içi sizi oynatıyor.
Yani ya dürüst değiller, ya maske takıyorlar, ya kendi çıkarları uğruna sizi kullanıyorlar. Hani iyi bir, e, durum değil bu. Bunu sonlandırmak gerekiyor. Bir şekilde gizemli davranmak gerçekten burada çözüm sağlayabilir. Hani ne yapacağını hiç belli etmemek. Burada özellikle de kafanızı boşaltmak ve kendi yapacaklarınıza odaklanmak çok önemli. Bir yolculuğa çıkmak size çok iyi gelebilir. Ee, ve samimiyetine inanmadığınız insanları da kesip atmak gerçekten ya da onlardan uzaklaşmak kafanızı boşaltmak adına çok iyi gelecek. Yani bu desteği seçtiyseniz belki de bu ortamı komple bırakıp bir kendi hayat yolculuğunuza odaklanmak size çok iyi gelecek. Çünkü bu insanların samimiyetine siz de tam olarak güvenemiyor olabilirsiniz. Bu çok önemlidir aile içinde. Evet, burada özellikle de sizi birazcık çok fazla nimetten saymadıklarını veriyor bana. Sizin de üzüldüğünüz durum bu olabilir. Yani kendinizi değersiz hissettirilmeye çok alışmış olabilirsiniz. Zaten fikirleriniz çok fazla dikkate alınmıyor bile olabilir artık. Ee, hani çok fazla manipülasyona maruz kalmış olabilirsiniz. Bunu yani siz kendi nimetlerinizin farkına varın diyor. İşte kazancınız ne kadar olursa olsun mesela evinizi ayırmak gibi, kendi yapabileceğiniz şeyleri kendi başınıza yapmak gibi. Hani, e, kendinize odaklanın daha fazla. Kendi değerinizin farkına varın. Evet, affetmek. Yani bu kişileri olduğu gibi affedin ve bırakın. Kendi içinizdeki ve onların içindeki ışığa odaklanın. Yani onların da belki kendince sebepleri var. Böyle yetiştirilmişler, sert yetiştirilmişler belki. Ama siz kendinizle ilgili yumuşak olun, anlayışlı olun diyor. Ve burada özellikle de onlara karşı gerektiği yerde isyankar davranmanız gerektiğini söylüyor. Yabani yönünüzü çok fazla baskılıyor olabilirsiniz. Bu da sizde öfke patlamaları, kök çakrası blokajı oluşturuyor olabilir. Dikkat edin. Ee, burada yapmanız gereken şey, eğer isyan etmek istiyorsanız etmek. Yani burada başka bir açıklaması yok bu kart kombinasyonunda. Bakın, wild kartı yabani demek. Yani siz artık o kadar kendinizi törpülemeye alışmışsınız ki yabani yönünüz ortaya <laughs> çıkmak istiyor. Hani bir yerde bir noktada isyan etmek istiyorsunuz ama edemiyorsunuz bile, bunu da baskılıyorsunuz. Bu size iyi gelmiyor. Bu sizi sinirli yapar, üzgün yapar, depresif yapar. Hatta yaratıcılığınız törpülenir, iş hayatınız, maddi kazancınız kısıntıya uğrar. Dikkat edin bu duruma. İsyan etmek istiyorsanız edin. Burada Kendi hassaslığınızı onurlandırın diyor. Siz kendinizi geri çekince bu durum iyileşecek. Yani burada size verdiği tavsiye bile bu. Kendini geri çek. Kendi başına kal. Senin ışığınla ancak başkaları o zaman aydınlanır. Sen kendini iyileştir önce. Sizin de enerjiniz çok baskılanmış bu ortamda. Ve her bitiş yeni bir başlangıçtır. Gerekiyorsa bir, bir dönem görüşme diyor. Uzak kal. Belki de tekrardan görüşmeye başlarsın. Sen kendini iyileştirince, sen kendi isyankar asi yönünü ortaya çıkarınca, kendini affedince onlar da belki, e, seni hani içindeki ışığı görecek, seni affedecek, tekrardan ara düzelecek, görüşmeye başlanacak. Evet, burada maalesef sizin hanenizin is-, içinde var. E, sizin is-, yani sizi kıskanan veya sizin iyiliğinizi istemeyen bir insan var. Ve sizin burada aslında tavsiyeniz bu insandan uzaklaşmak. Yani bu kişi maalesef ki üzülerek söylüyorum, bazılarınız için anne kadar yakın olabilir. Ya da çok uzun zamandır mesela taşınmak istiyorsunuzdur ama aileniz taşınmanıza karşı olabilir. Ee, bu yüzden size düşmanlaşıyor ya da nefret gösteriyor olabilirler. Ya da çok dedikoducu bir çevreniz olabilir ve bunlara inanıp size çok, e, aşırı baskı, aşırı düşmanlık gösteriyor olabilirler. Burada size verilen tavsiye sen geç bile kaldın diyor. Yani bu ortamda zehirleniyorsun, gitmeye geç bile kaldın, çıkman lazım. Ee, yoksa şanssızlıklar yaşayacaksın diyor. Hatta sizin arkan, yani başınıza gelmedik kalmamış olabilir bu zamana kadar. Hep şanssızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar hep bir uyarı. Çünkü o bulunduğunuz evin, hanenin enerjisi negatif. Oradan çıkmanız gerektiği yönünde uyarılar geliyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.